Evet, herkesin beklediği oranlar belli oldu. 6 aylık enflasyon oranında SSK ve Bağkur emekli aylıkları %24.73 oranında artacak. Temmuz ayından geçerli olmak üzere. Memur maaşları ve emekli memur aylıklarındaki artış ise %19.31'de kalacak. Daha önce Merkez Bankası'nın piyasa katılımcılarla yaptığı ankette %2.52 olarak bekleniyordu. Haziran ayı enflasyonu beklentinin hayli altında gerçekleşti. %1.64'ten. Dolayısıyla hem SSK Bağkur emekli aylıkları beklenenden bir miktar daha aşağıda, hem de memur maaşları ve emekli memur aylıkları daha düşük olacak. Peki bu durumda ne olacak dersiniz? Memur maaşları öğretmenlerde 8'in birindeki bir öğretmen maaşı 34.892 liradan 41.630 liraya çıkacak. Polis 8'in birindeki polis yine 42.715 liradan 50.964 liraya çıkacak. Hemşire 8'in birindeki 37.444 liradan 44.674 lira olacak. En düşük memur maaşı merak edilen husus 32.860 liradan 39.206 liraya çıkacak. Bir daire başkanının maaşı 70.848 liradan 84.528 liraya çıkacak. 8'in birindeki İmam Hatip'in maaşı 34.481 liradan 41.140 liraya çıkacak. 8'in birindeki bir mühendisin maaşı 42.652 liradan 50.889 liraya çıkacak. <clears throat> Burada dikkat ettiyseniz genelde belli derece ve kademeleri vermeye çalıştım. Mesleği ilk başladıkları tarihteki derece ve kademeleri esas almaya çalıştım her meslek için. Ve bunlardan memur maaşlarında aile yardımı da dahil. Emekli memur aylıkları %19.31 oranda artacak dedim. Bu durumda bir genel müdürün, birim birinden emekli olan bir genel müdürün emekli aylığı 47.437 liradan 56.597 lira. Buna geçmeden önce en düşük emekli memur aylığını vereyim. En düşük emekli memur aylığı 14.740 liraydı Ocak Haziran döneminde. 26.330, affedersiniz, 17.587 liraya çıkacak en düşük memur aylığı. En düşük En düşük memur aylığı 39.206 lirayken en düşük emekli memur aylığı 17.587 liraya gelmiş olacak. Öğretmen birin dördünden emekli olmuş olan bir öğretmenin emekli aylığı 22.076 liradan 26.339 liraya, bir başkomiserin birin dördünden emekli olmuş başkomiserin emekli aylığı yine aynı şekilde 26.339 lira. Polis memurları, hemşireler, öğretmenlerin emekli aylıkları eşitlenmişti biliyorsunuz. Ve hepsi 22.076 liradan 26.339 liraya çıkacak. Mühendis emekli aylığı 22.103 liradan 26.371 liraya çıkacak. Pratisyen hekim 32.625 liradan 38.925 lira. Birin dördünden emekli olmuş profesör 38.324'ten 45.734 liraya çıkacak. Şimdi <clears throat> çok aylıklar konusu çok tartışılıyor. Şu an itibardaki yapılan artışlar %24.73 orandaki SSK ve Bağkur aylıklarındaki %74.73 orandaki artışlar çok aylıklara yapılacak. Ocak Haziran dönemindeki çok aylıklı ise onun üzerine %19.31 oranda bir artış yapılacak. Bu artış sonrasında 10 bin liranın altında kalanlar yine Temmuz Aralık döneminde 10 bin lira almaya devam edecekler. 10 binden aşmış olanlar ise yeni tutar ise o tutar üzerinden aylık almaya başlayacaklar. 2008 öncesindeki emekli olan 2008 öncesinde çalışmaya başlayan SSK'lılar onların çok aylıkları en düşük çok aylıkları zaten 10 bin liranın üzerindeydi. 11.367 idi. Onlar 14.178 lirayla çıkacak. 2008 sonrasında çalışmaya başlayan SSK'lılar da Tarım Bağkurları ve Esnaf Bağkurlarının çok aylıkları en düşük çok aylıkları düşük. Onlarda yapılacak artışlar 10 binden altında kalanlar yine 10 binde almaya devam edecekler. Şöyle bir hesap yaptığımız zaman şu andaki seviye üzerinden baktığımız zaman yani yaklaşık bir 7900 liranın altında kalanlar Ocak Haziran döneminde 7900 lira ve altında olanlar Temmuz ayından itibaren de yine 10 bin lira aylık almaya devam edecekler. Bunların çok aylıkları değişmemiş olacak. Şimdi dikkat ettiyseniz yaklaşık %5 puanlık bir fark var. 5,5 puana yakın bir fark var. SSK ve Bağkur emekli aylıklarıyla memur maaşları ve memur emekli aylıkları arasında 5 puanlık fark var. O fark da şundan kaynaklanıyor. Memur maaşlarına Ocak ayında %15 oranda toplu sözleşme zammı yapılmıştı. Enflasyon farkı bu toplu sözleşme zammına göre hesaplandı memur maaşlarında ve Temmuz ayında da %10 oranda toplu sözleşme zammı yapılacak. Dolayısıyla memur maaşlarında Fark enflasyonun 6 aylık enflasyonun altında kalacak. Yaklaşık 5,5 puanlık altında kalacak. Merak eden bir başka husus kamu işçilerinin maaşları, ücretleri. Kamu işçileri de bir sene %10 artı 10, yani ilk yarıda %10, ikinci yarıda %10 oranında bir toplu sözleşme zammı almışlardı. Onların toplu sözleşme zammında enflasyonun altında kaldığı için onlar da 6 aylık dönemde yine aynı şekilde %24,73 oranda zam alacaklar kamu işçileri. Burada merak edilen memurların geçen sene yapılan 8077 liralık seyyanen zam vardı. Hatırlarsanız o seyyanen zam da bu maaşların içerisinde aynı şekilde %19,31 oranda artmış olacak. 8077 olan tutar zaten 12.055 liraya çıkmıştı Ocak Haziran döneminde. Şimdi 12.055 liranın üzerinde bir de 19,31 oranında bir artış söz konusu olacak. SSK ve Bağkurlar ile memur maaşları ve emekli memur aylıkları arasında yıllık bazda da bir fark olacak. Şimdi Ocak Haziran döneminde bir eşit değildi. 49,25 oranında eşitti. Temmuz ayında ortaya çıkan bu 5,5 puanlık fark yıllık bazda zam konusunda SSK ve Bağkur emekli aylıklarıyla memur maaşları ve emekli memur aylıkları arasında yaklaşık 8 puana yakın bir fark ortaya çıkartacak. Bakıyorum başka notlarımda gördüğüm kadardan memur odası seyyanın zam konusunda değindik. Tekrar edeyim isterseniz en düşük emekli aylıkları en düşük emekli memur aylığı 14.740 liradan 17.587 liraya çıkacak Temmuz ayından itibaren. En düşük memur maaşı ise 38.860 liradan 39.206 liraya çıkacak. Daha önceki yaptığınız hesaplamalar %25,5 ile %26,5 arasında olacağı şeklindeydi. SSK ve Bağkur emekli aylıklarındaki artışın o da Merkez Bankası fiyatı katılım dolar anketi ve Merkez Bankası'nın enflasyon projeksiyonlarına ziyade yapılan hesaplamaya dayanıyordu. Beklentilerin altında gerçekleşti Haziran ayındaki enflasyon. Dolayısıyla bunun yansıması memur maaşlarında da bir de 20,3'lük bir ya da 20,5'luk bir artış olması ve öngörüyorduk yaklaşık olarak. O da bir de 19,31 oranda gerçekleşti. Biraz en düşük memur maaşı Biraz daha yüksek konuşsaydı 40 bin lira dayanmış olacaktı. Şimdi 39.206 lirada kalmış oldum. En düşük memur maaşı dışındaki de bekar memur maaşı dikkat alınır. En düşük memurlarda iş çalışmayan ve iki çocuklu bir çalışanın maaşı dikkate alınıyor. O ayrıma dikkat çekeyim tekrar. Çok şık her tekrar geçmek istersek geniş kesimleri ilgilendiren 8'in birindeki bir öğretmen maaşı 34.892 liradan 41.630 liraya, 8'in birindeki polis maaşı 42.715 liradan 50.964 liraya, 8'in birindeki hemşire maaşı 37.444 liradan 44.674 liraya çıktı.